Arkadaşlar size burayı göstermeyi unutmuşum. Neyse bakayım. Ne yazıyor? Boğaz pam beyaz pam. He anladım, bu atları sanırım şimdi koyabiliriz. Şimdi bu an geldi lan. Ya vallahi geldi. Sandım mı bunlar bozulmuş diye, vallahi geldi. Neyse. Hadi bir altı dakika falan sürdü. İyi ki bu, bu arada brokhaven en iyi güncellemeleri kesin budur abi. Vallahi deyim bu en iyi güncelleme ya. Siz söyleyeyim. Vallahi yemin ederim brokhaven'da en iyi arayacağınız güncelleme bu olabilir. Vallahi ben beğendim he. Ama premiumlu yapmasınlar da daha iyi. Silahı da varmış. Ona da bak. Lan bu polis gemiymiş. Neyse. Hızı kaç oluyormuş? elli beş. Sürükleme. Oyun donuyor lan. Neyse. Vallahi bu güncellemeyi ben beğendim. Bu arada kamerayı kapatayım, zaten hiçbir şey gözükmüyor. Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Neyse. Lan ne oldu? O neydi be? Neyse. Burada bu hep niye duruyor anlamadım. Korna sizde böyle. Burada brokhaven en iyi güncellemeleri size söyleyeyim. Bu kesin birinci sıraya girer. Vallahi ben oyunu on üzerine bin koyuyorum abi. Çok iyi yani.
Seslerim sonuna geldi. Bir de bu adayı bakayım ne? Bu adayı ne oluyor? Ben bunu da iyi yapmış he. Arada yıkamıyor ama denize gidiyor. Bakayım orada da bir şey var mı ona bakayım bari. Hem sanırım yok bir şey. Neyse. Burası bot. E, Premium mu? Yanlış mı gördüm? Vallahi bu da iyi gidiyor yani, neyse. Acaba haritanın sonuna gitsek ne olur? Ben sonunu gördüm. Hadi takipçilerimize <coughs> merak etmiştir şimdi, bakalım ne oluyor. Şimdi hı? Blok var burada. Keşke görebilsem. Aşağıda boşluk vardı. Şöyle aynı araba gibi. Arkada da var. Neyse. Bakalım şu uy, iyi gitti karadan he. Karada da yavaşlıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk, neyse. O da sabah oluyor neyse. Bu arada bugün cuma, okullar tatil. Neyse şurayı ben park edeyim. Keşke burayı da bilmiyorum mesela. Ev yapsalar efsane olur he. Neyse videoda da bu kadardı. Kaçırdığım bir şey daha varsa da söyleyin. Onun da videosunu çekeyim, haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.